Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oynaya bastım. Ve şimdi çıkarayım, içinde nefessiz kalıyorum. Amatör lig yükseldi. Lig yükselmişim he. Ne ligi ben de bilmiyorum. Kaç gün yani bayağıdır oynamıyoruz. O yüzden çekeyim dedim bir tane. Mustafa Aktay. Benim niye ismim babamın ismi? Ve son maçlarında mübarek çok şey. Adamın bütün maçları yenilgi. Ben bunu alırım. Hangi tuşlarla oynanıyordu unuttum. Ama et döner sap döner. Şu an zıpla. Bir tane daha. Şöyle sektirerek. Ya zıplaya bastım. Uy, mükemmel kafa golü. Samba tarzında. Uy, 2-2 Icardi. Galatasaray Fenerbahçe taraftarlardan fark ettim. Ya, yanlış vurdum. Bam. Arada zıplamaya basınca algılamıyor ya. Ne garip. Ya Space'e basıyorum bak, Space tuşunu kırarım bak. Beni delirtmeyin. Direkt. Birader dur. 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 Gol gol. O gol olsun ya. Ya bir gol sal ya. Abicim ya bir dur. E'ye bastık. Şöyle bir. Bu arada şununla zıplanıyormuş. Ben de space'e basıyorum ya 2 saattir. Kalede değilim. Adama da ver o zaman uyarıyı da. Uy, 3-2 ağlama hadi oyna. Bu arada 33 saniye kalmış. Ben bir maçı 6 dakika falan sanıyordum ya, bu ne? Ve hocam girsin. Ah bak kafanı vururum. Ya uy, 4-2 susturdum. Rakibi susturdum. Hayırdır derken uy, ağlama hadi oyna. Gel bakayım sen bir. Gel gel babanın kucağına. Ya son pozisyonda gol olsaydı ve ağlama diyoruz. İlk rakibimiz yükselme. 10. sıraya geldik. Oha, tek seferde hem de tek maçta. Kazandım 5-2. Tamam kardeşim gel, Saadet'e gel. Top sepeti. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, üçüncüsü. Ha, yok seçtirme değilmiş. Hepsini alıyormuşuz. Tamam, tekrar oyna. Tekrar oyna. Ya şimdi alın sen de ya. Oynamak istiyorum. Bırakın beni. Bu arada maç hakkımız gidiyor. Ve ikinci maçımıza kazandık. Oo, bu pro'ya benziyor. Bayağı 3 maç kazanmış. O gözlerinden belli zaten. Ama benim de gözlerim var. Evet. Maç başlıyor. Durun. Ve ilk gol. Mustafa Aktay. Bize pro fark etmez. Biz eski oyunculardanız. Hayırdır?
Arada tuşları unutsak da zaten 2 senedir oynamıyorum. Ne 2 senesi ya? Abarttım biraz. Hop. Adama da ver aynı uyarıyı ya, bak ben bu oyuna gıcık oluyorum. Ya adamla aynı şeydi. Hayırdır sen? Bak ben bunu maç sonu yeneceğim. Çok kaşındı çünkü. Aa, kaleden çık. O kaleden çıkacaksın. Ya şeye basayım derken. Bak seni çok pis döverim çocuk. Uy! Hadi hadi bakalım, ağlama oyna. En üstten. En üstten. En üstten ve 3-2. Anca vurursunuz. Boşa vuruyor bir de. <laughs> Toksiklik çok iyi. Ya arada şunları da kullanmam lazım ama işte mouse'um orada değil. Mouse oraya ayarladım. Bir şey olursa basarız. Şöyle arada kaleden uzaklaşıyorum çünkü uyarı veriyor. Kafa. Çok kıran kırana bir maç. 3-3. Ben şunu 4-3 yapayım. Ama kaleye adam beni gömüyor. Tamam, küçülttüm. Ya yanlış vurdum. Gene aynı hatayı yapıyorum ya. Space'e basıyorum. Oo, gol! Gol! Ya yok böyle bir şey ya. Ya git ya şikeciler ya. Ya son anda gol oldu. Adam şey yapıyor ya. Ya ben bir şey demiyorum. Her türlü şikeye rağmen gene beraberliğimizi aldık. Son maçımız Messi ile bir sonra başka karakteri geçip orada şey yapacağız. Bu arada bendeki şeyler neymiş ya böyle skinler? Çok iyi. Hadi be kardeşim. Aa, bunun son maçı kaybettim. Ha, bu kesin sinirlidir. Aa, karşı taraf ne? Samsunspor mu? 1-0. Bu AFK mı? Oho, bu AFK o zaman. Hocam hiç eğlencesi kalmadı. Ya klavye çalışmadı. Ben bir şey demiyorum. Ve üstten 3-1. Anlayan anladı. Adamın kafasından sekiyor. Derken 4-1. Bunun kazanması çok kolay olacak o zaman he. Bir maç daha yapalım. O kendi kaleme attım. Ağlamasın çocuk. Yazıktır. <clears throat> Hadi be kardeşim be. Merak etme, o top bende.
Ve çok usta böyle kafa topu oyuncuları var. Acaba onların taktiği ne ya? Nasıl oynuyorlar? Ters kral diye mi? O ya ah! Şansa bala aldım. Çaktırmayın. Ya kendi kaleme topu sektirdim. Dev top. Hadi gel. Dev top oynayalım. Uy bak taktik. Taktik. Kafasını karıştırdım. Ve sonradan gol attım. Aa! Oo. Sert şut diye bir şey olsa keşke. Çok yavaş vuruyor. Ha, özel güçler de var ama bende yok. Bak döverim seni ha, döv şunu. Aa, maç. Çılgın Simbil 0 senden korktu. Yeah, işte korkulacak bir tipim. Pardon. Ve kazandık bunu. Şimdi yeni karaktere geçmemiz gerekecek. Bu ne? Seviye atladım. Seviye 10. Aa, bunlar gelmiş. Bunlar ne? Ödüller. Anladık kardeşim. Şunları geçebilir miyiz? Ne ödülmüş bir arkadaşım. Atla şunları. Ödülleri al. Atla. Tamam. Şimdi yeni karakterimize geçiyoruz. Hangi karakter ben de bilmiyorum. Sen geç. Karakter 31. Bayağı bir karakterimiz de varmış. Tamam. Al şu palyaçoyu al. Çok hevesli. Yani şu güçlendirme falan yapma. Direkt seç. Sanki bir şey olacak da. Özel güçlere bakacağım ben bir. O bomba atalım. Seç. Büyük top yerine alınabilir. Çünkü güzel. Güzel bir şey. Maça başla. Başla artık. Tamam, 9. sıradayız. 7 puanımız var. Bence bu maçı berabere bitirebilir. Aa, aynı karakter. Bunun son iki maçı şeymiş. Yenilgiymiş işte. Aa, 4 elmas lazımmış. O yüzden bunun şeyi biraz morali bozuk. Yeneriz diyecekken öğren de gel sen bana. Sen çok pis döverim çocuk. Oo hocam ya senin ya bu ne? Uf, şimdi sinir oldum. Ya, senin kullanacağın özel güce ya. Zıplıyorum zıplıyorum. Ben bir şey demiyorum. Aa, kendi kaleme atıyorum artık. Bu havada şike hocam.
Ben bir şey demiyorum ya. İstesem alırım da çok geriye düştük. Bir de zaman da az. Seni çok pis döverim çocuk. Öğren de gel deme. Bak Brawl Stars'a vs gelsin, bu dünyayı dar ederim buna. Bak çok pis döverim bunu. Al. Bu özel gücün bize faydası ne tam olarak? Beni patlatıyor ya. Çok pis sinirli. Git ya. Git ya. Bir de gülüyor. Kafasına zımbaladı. Çok pis içimizden geçtilerdi. Oyna hadi. Oyna. Kolay bir şey gelsin ya. Bakayım ya. Bunun bayağı bir mağlubiyeti var. Ya konuşmayı öğreneyim ben de ya. Gibi. Artık şunu bir yenelim. Of. 1. 2. Bu arada gol rekoru kaç acaba? Artık ben de sinirlenip konuşasım da gelmiyor. Al. Hem gol oldu hem adama oldu olan. Hop. Ve oradan sekti. Ben de toksiklik yapayım madem onlar yapıyor. Ben yapamıyor muyum? Allah Allah, elim yok benim. Öğren de gel. Ne yapıyor ya? Voleybol mu oynuyoruz? Bir o yana bir bu yana. Bu arada bu nasıl forma ya? Ben anlamadım.
AFK ise hocam gideceğim ya. Kaçıncı gol? Döv şunu. Ve maç bitiyor. Derken ne oluyor? Rakip bekleniyor. İnternet zayıf. Bu nasıl rakip ya? İnterneti bile yok. O top sektiriyor kafasıyla mı? Bam. Ve 9-1 maç bitiyor. Bam. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Bugünlük kendinize iyi bakın. Bay bay. O nasıl bir şeydi ya? Neyse boş verin. 7. olduk. Su.